Değerli öğretmenlerimiz, bir yedi Mart Deprem Haftası kapsamında öğrencilerinizle sınıfta yapabileceğiniz ilk etkinlik onlarla deprem hakkında konuşmak. Bu etkinliği ilkokul dördüncü sınıf öğrencilerine yönelik Türkçe dersinde uygulayabilirsiniz. Bildiğiniz gibi ülkemiz topraklarının yüzde altmış altısı aktif fay bölgelerinde bulunuyor. Bu yüzden en sık karşılaştığımız doğal afetlerden biri deprem. Deprem hakkında doğru bilgilere ulaşmak ise depreme karşı önlem alma bilincini oluşturmanın ilk aşaması. Bu etkinliği sınıfta yapabilmek için öğrencilerinizden derse Dersimiz Deprem, Yaşasın Önlem öğrenci kitapçığını okuyarak gelmelerini isteyebilirsiniz. Derse gelirken deprem öncesi, sırası ve sonrasında yapılacakları defterlerine sıralayabilirler. Öğrencilerimiz bu kitapçığa
dask nokta gov nokta tr adresindeki Dersimiz Deprem Yaşasın Önlem sekmesinden ulaşabilirler.
Ertesi gün öğrencilerinize bir yedi Mart'ın deprem haftası olduğunu belirtin. Onların depremle ilgili kendi hislerini ve duygularını paylaşmalarını sağlayın. Depremle ilgili kendi kişisel deneyimlerine ve hislerine ilişkin sorular sorarak derse başlayabilirsiniz. Deprem nedir? Önlenebilir mi? Daha önce deprem yaşadınız mı? Deprem sırasında neredeydiniz? Gazete ya da televizyonlarda deprem haberlerine rastladınız mı? Bu haberlerde depreme yönelik ne tür bilgilere yer veriliyor gibi sorular açıcı olacaktır. Bu konuşmanın ardından depremin bir doğal afet olduğunu, alınacak önlemlerle can ve mal kaybının önlenebileceğini paylaşın. Ardından deprem öncesi, sırası ve sonrasında yapılacakları konuşmaya başlayabilirsiniz. Bu bölüme geçtiğinizde tahtaya bir tablo çizin. Öğrenciler bu tabloya istedikleri bilgileri not etsinler. Tabloda öğretmen yönerge kitapçığındaki maddelerin bulunmasına dikkat edin. Tabloyu tamamladıktan sonra sınıfça çök, kapan, tutun hareketini yapabilirsiniz. Hareketi tüm öğrenciler doğru yapana kadar tekrarlayabilirsiniz. Dersin sonunda öğrencilere tablodaki zorunlu deprem sigortası poliçesinin ne demek olduğunu sorun. Öğrencilerinizden cevaplar alındıktan sonra zorunlu deprem sigortasının deprem sonrasında evimizdeki hasarı tamir edebilmemiz ya da edemiyorsak yeni bir eve taşınabilmemiz için ihtiyaç duyduğumuz maddi desteği sağladığını anlatabilirsiniz. Öğrencilere depremle ilgili öğrendiklerini, zorunlu deprem sigortası hakkındaki bilgileri aileleriyle paylaşmalarını tavsiye edin. Değerli öğretmenlerimiz, videomuzdaki bilgileri içeren öğretmen yönerge kitapçığına
dask nokta gov nokta tr adresindeki Dersimiz Deprem Yaşasın Önlem sekmesinden ulaşabilirsiniz.